Avukat Mehmet Duduoğlu.
Değerli İskenderunlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle biz Mustafa Kemal'lerin çocuklarıyız. Biz İsmet İnönü'lerin, şehitlerin, gazilerin çocuklarıyız. En zor zamanda, en zor şartlarda Kurtuluş Savaşı'nı veren, bu cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal'lerin torunları olmaktan gurur duyuyoruz. Yine en zor şartlarda depremden sonra her tarafı yıkılan Hatay'ı, İskenderun'u ayağa kaldırmak için bu en zor günlerde yine bize görev düştü. Yine bunu biz başaracağız. Yine Cumhuriyet Halk Partililer, Sosyal Demokratlar ve bu ülkeyi seven tüm insanlar bunu başaracak.